Allah Celle Celaluhu Hazreti Mehdi'nin kalbinden tüm yaratılışa şöyle seslenir. Ey kullarım! Hiçbiriniz ve hiçbir canlılar yoktan yaratılmadı. Sebepsiz yaratılmadı ve hiçbiri de sonsuz yaratılmadı. Yaşadığınız o dünya sadece bir ev olarak bilmeniz gerekmekte. O eviniz kalıcı bir ev değildir. Kalıcı olan sadece ahiretinizdir. Oysa bilmeniz gereken tek şey ölümün ne zaman kapınızı çalacağı. Bunu bilmek bile sizleri sizden alıp uzun bir yola ve ahirete götürecek olan bir ruhtur. Bu ruh alemine inanan ve inanmayan kullarımın arasındaki fark sadece İslam'a bağlı bir dayalı konudur. İslam tamamen beni bilmekte, tanımakta ve ahiretlerinin sonsuz evi olduklarını bilmektedirler. Ve İslam'a inanmayan kullarımsa böyle bir yaşamın olmadığına ve inananlar da kendilerinin Tanrısına inanarak bir yaşam türleri olduğuna inanmaktadırlar. Oysa bilmez misiniz ki bir rüya aleminde bedeniniz tamamen hiç kıpıldamadan yatmış, gözleriniz yumuk halde karanlık bir dünyaya daldığınızda rüya aleminde gezerek, dolaşarak, korkarak ve korkularak rüyalar görmektesiniz. O zaman şüphesiz inanın ki bu dünya dışında ruhunuzun yeni bir dünyayı gördüğüne tanık olun. Beden hiçbir şeyin görmediğini kesinlikle kabullenin. Eğer bedenen rüya aleminde gezmiş olsaydınız, o zaman bedenen gezdiğiniz ortamda her şeyi bedeniniz hissedecektir.
Eğer bedeniniz rüya aleminde herhangi bir, bir konuyu ve düşünceyi veya yaşadığınız tüm rüya alemindeki yaşantıları yaşamıyorsa, bu tamamen ruhunuza dayalı bir yaşam tarzıdır. Yani ruhunuz tamamen bedenden ayrıldığı andan itibaren yeni bir hayat değil, sonsuz bir hayata girmiş olacaksınız. Sonsuz hayatınızda şöyle iki bir ev bekleyecek sizi. Bir ateş olanı, bir cennet olanı. İslamiyet'in bildiği ve Kur'an'ın içerisinden bildirdiğim gibi. Ve yaratıcınız Allah olarak İslamiyet'e ve Kur'an'da şöyle bildirmişimdir tüm yaratılışıma ve kullarıma. Hiç kimseyi bana inanmak zorunda bırakmayın ve onları zorlamayın. Şüphesiz onlar ölümsüz değildir, onlar da ölüp gelecektir. Sadece kul hakkıyla gelmeyin, onun dışında kimseye kendi rızası olmadan zorla ibadetime getirmeyin. Hazreti Mehdi'nin kalbinden verilen bu söylentiler tamamen Kur'an'da yazan gerçekler kadar gerçektir. Hazreti Mehdi bu yüzden ki din, ırk, mezhep ayırt etmeden herkese çağrı üzerine çağrı yapmaktadır. Şöyle bir düşünün, Hazreti Mehdi'nin bundan on veya on beş gün önce paylaşımlarında şöyle bir husus yer almaktadır. kırk günlük içerisinde büyük bir kıyamet alametinin geleceğini ve yaratılışı korku saracağını ve o bölgeye yardım edileceği bildirilmektedir. Nasıl olur ki Hazreti Mehdi'nin doğuşuyla kırk yaş üzerinde olan bir dep yanardağ pay hattı, yani deprem pay hattına bağlı olan bu cisimler tamamen Hazreti Mehdi'nin doğum yıllarında veya doğum yıllarından kısa bir süre içerisinde patlayan yanardağ yine aynı şekilde kırk yılını doldurduktan sonra aynı şekilde bu Hazreti Mehdi'nin paylaşımından sonra yine bu yanardağ patlamaktadır.
Şüphesiz bu alametler tamamen Hazreti Mehdi'nin kalbinde dünyaya büyük bir işarettir. Şüphesiz Amerika'sı, Almanya'sı, Kanada'sı, Fransa'sı, İtalya'sı, Irak, Suriye'si, bütün Arabistan bölgesi olmak üzere, Rusya'sı olmak üzere bütün dünya devletleri bilsin ki, şüphesiz Hazreti Mehdi'ye verdiğim her güç kapınızı çalacaktır ve iyiyse kazanan, kötüyse kaybeden olacaktır. Hazreti Mehdi olarak defalarca anlattığı konular şöyle yer almaktadır. Hazreti Mehdi eğer şüphesiz yarattığım kullar üzerinde olan güçleri varsa ondan sakının. Eğer sizler gibi o da normal bir hayat içerisinde yaşantısı varsa ona inanmayabilirsiniz. Şüphesiz Hazreti Mehdi'nin öyle söylentileri vardır ki paylaşım sitelerinde, adli şubelerde ve ikinci sulh mahkemeleri gibi kanun bölgelerinde veya CİMER'e yazdığı yazılar gibi hususlarda tamamen bakıldığında geleceği gördüğü apaçık ortadadır. Nasıl olur ki benim dışımda geleceği görmezken yaratılış, eğer bir kulum görüyorsa onu bilin ki ben sizlere göndermişimdir. Onu korkuya, nefrete, kine salacak herhangi bir üzerinde yıkıntı oluşturmak sizlere kıyametten başka bir şey sunmayacaktır. Hazreti Mehdi olarak kalbine verdiğim bu bilgiler tamamen Kur'an'ın özü kadar doğrudur. Sizleri Hazreti Mehdi'nin kalbinden çağrım olsun ki Hazreti Mehdi Hatay'da ve Kırıkhan topraklarında can bulmaktadır. Hazreti Mehdi olarak Allah'ın size bildirdiği bu hususları kalben sizlere söylemek benim kalbimin ve ebedi ruhumun borcudur. Saygı ve selamla Allah'ın huzurunda sizleri selamlıyor ve Allah'ın yoluna sizleri davet ediyorum. Tüm dünya devletleri. Saygılarımla.